Sene 1994. İstanbul gibi bir kentin belediye başkanlığını yaptım. Ve arkadaşlarımızla beraber orada tüm İstanbullulara hizmet verdik. Aynı dönemde Ankara'da da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Bey Belediye Başkanıydı. O da Ankara gibi büyük bir kentte bu hizmetleri verdi. Soruyorum, Allah aşkına o belediye başkanlığımız döneminde halkımızın hangi katmanları bizden olumsuz bir yaklaşım gördü? Acaba onların yaşam tarzlarına yönelik olarak biz hangi olumsuz bir yaklaşımı ortaya koyduk? Bunu bize ispatlayabilirler mi? Cımbızlıya cımbızlıya kenarda köşede bulabildikleri birçok olaylarla kendilerine göre gazetelerinde haberler yapmaya çalıştılar ama tutmadı. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü halkımız bizleri büyüttükçe büyüttü, büyüttükçe büyüttü ve bugünlere getirdi. AK Parti de böyle iktidar oldu. Şimdi buyurun. Dün de söyledim. Antalya Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesiydi. Şu anda orada AK Partili belediye başkanı var. Acaba kimin yaşam tarzına biz orada dokunduk? AK Parti zihniyeti orada ne yaptı? Orada tüm halka hizmeti götürmüyor mu? Antalya'nın tarihinde acaba böyle bir hizmet Antalya'ya verilebilmiş mi? Sayın Baykal, dikili ağacın var mı senin Antalya'da? Bunu bize göster. Var mı? Allah aşkına Sayın Baykal yatıyor, kalkıyor, laiklik, laiklik, laiklik. Başka bir şey konuştuğu yok. Ve laiklik, laiklik diyerek bu ülkede laikliği yozlaştırdı bu Sayın Baykal. Ne gördünüz ayrımcılık adına soruyorum. Değerli arkadaşlarım, irili ufaklı 1800'e varan AK Partili belediye var. Somut olarak ne gördünüz vatandaşlarımız arasında ayrımcılık olarak? Hizmetten başka, insanları sevmekten başka. Hizmet sevgiyle olur, lafla olmaz. Hizmet saygıyla olur, lafla olmaz. İşte bunu biz başardık.
Ben yine sesleniyorum. Bizim ilkelerimizde başı örtülü, başı açık diye bir ayrım yoktur, olamaz. Kusura bakmasın Sayın Baykal veya benzerleri gibi değil. Bunu böyle bilsinler. Ve onlarla aynı istikameti paylaşan, kusura bakmasın, medya gruplarıyla da aynı düşünmüyoruz. Aynı düşünmüyoruz. Ne yazarlarsa yazsınlar. Ne resmederlerse etsinler. Değerli arkadaşlar, halkımız her şeyi gayet iyi biliyor. Bizi çarşafa sokacaklar diyor. Ya insaf. Affedersiniz, gazetelerinizin baş köşelerinde bu toplumun ahlak değerleriyle tamamen ters düşen çırılçıplak kadın resimlerini siz basıyorsunuz. Basıyorlar mı? Basıyorlar. Affedersiniz, ilavelerinizde her şey tamamıyla ortada. Ne yapıldı bugüne kadar? Hangi müdahale yapıldı? Bu konuda yasama ve yürütme olarak bizim zaten yaptığımız veya yapabileceğimiz herhangi bir şey mi var? Yaptık mı? Hayır. O zaman nedir bu feryat? Biz ne diyoruz? Ne haliniz varsa görün. Halk zaten sizi nereye getirecekse getirir. Ne kadar gazetenizi alacaksa alır. Beğenirse alır, beğenmezse almaz. Daha ne istiyorsunuz? Yoksa gazetelerinizde toptan biz mi satın alacaktık? Bunu mu bekliyorsunuz? Şimdi bakıyorsunuz Batı gazetelerinden haberler diye, köşe yazıları diye bir şeyler alıyorlar. Bir incelettim. Arkadaşlar büyük bir çoğunluğu yalan. Yalan, uydurma haberler. Öfkeli olduğumu söylüyorlar. Öfke de bir hitabet sanatıdır. Evet. Çünkü ben zulmü alkışlayamam, zalimi de asla sevemem. Kusura bakmasın. Yumuşak başlıysak uysal koyun değiliz. Bunu da bilmeleri lazım. Ne var ekonomide? Ne var? 2008'e girdik.